Autologous Conditioned Serum, ACS, İnsanın kanındaki enflamatuar ajan olan interleukin 1'in tam karşıtı olan interleukin 1 reseptör antagonistlerini otoklavizasyon ve santrifüjasyon ve özel tüplerle çoğaltılarak antiinflamatuar bir enjeksiyon elde etmeyi amaçlar. ACS özellikle efüzyonlu kıkırdak lezyonlarında ameliyat etmeyi düşünmediğimiz ağır enflamasyonlu aşil gibi ligament lezyonlarında ve aynı zamanda kas yaralanmasının enflamatuar süreci bittikten, yani ikinci günden sonraki uygulamalarında, kas yaralanmalarında, tendon yaralanmalarında kullanılabilir. Hangi sıklıkta kime ne kadar olacağı hekim tarafından karar verilmelidir. Örneğin benim kendi uygulamamda muhakkak eş zamanlı fizyoterapi görerek orta düzeyde dizde tekrarlayan efüzyonu bulan hastada 3-4 gün aralıklarla ta ki aspirasyonla efüzyon kontrol altına alıp ACS yerine verilince 3-4 tane 3-4 gün aralıklarla enjeksiyon şeklinde yapıyorum. Kronik ligament lezyonlarında ise yaklaşık enjeksiyonlarımızı daha çok bir veya iki kere birer hafta arayla yapıyoruz. Kuru dizlerde ise, yani çok efüzyon olmayan dizlerde ise haftalık 3-4 tane yapılan, tabii ki kombine fizyoterapi ile birlikte enjeksiyonlar hastada semptomatik rahatlama ortaya çıkarıyor.